Önde gelen sanatçılarından birisi olan Kayahan herkese örnek olacak bir davranışta bulundu. Usta sanatçı Kutlu Doğum Haftası kapsamında başlatılan yetim kampanyası çerçevesinde dokuz yaşındaki Sudanlı bir çocuğa sahip çıktı.
Hem annesini hem de babasını kaybetti. Ancak bu küçük çocuğa usta sanatçı sahip çıktı.
Efendimiz de yetim büyüdü, babasız büyüdü. Ee, böyle düşünürsek dünya onun adı gibi adil olsun. Ben hep bunu isterim.
Afrika'da saatte üç yüz çocuk açlıktan ölüyor. Onların sesini duyurmak için Kimse Yok Mu Derneği örnek bir kampanya başlattı. Efendiler Efendisi'nin kutlu doğum haftasında bu çağrıya ünlü sanatçı Kayahan da sessiz kalmadı.
Yardım etmek ve sevap kazanmak çok önemli bizim ailemizde. Biz yemek yerken aç olanları düşünürüz. Evimiz sıcakken soğuk olanlara üzülürüz. Yani böyle yaşıyoruz. Çünkü bunu bize atalarımız böyle öğretti.
Acar ailesinin kızı Aslı Gönül'e Afrika'dan bir kardeş geldi. dokuz yaşındaki Adil Muhammed'in bütün eğitim ve sağlık masraflarını bir sene süreyle Kayahan karşılayacak.
Burada sizin ve benim şu anda işlediğimiz sevap şudur aslında. Biz bir şeyi ilan etmiyoruz. Bir şeyi bize olan, vebal olan bir şeyi insanlara hatırlatıyoruz aslında. İlan değil bu.
Aile Allah'a iyi bir kul olmak için yaşadıklarını söylerken kendileri gibi herkesin de bu tür girişimlerde bulunmasını istiyor.
Herkes e, kendi elinden geldiği kadar, e, bütçesinin yettiği kadar herkesi yardıma davet ediyoruz. Sizin vesilenizle de tekrar söyleyelim. elli yedi yetmiş yedi yetim yazıp gönderirlerse beş lira bağışlamış oluyorlar.
Aslı Gönül de yeni kardeşini mutlu edeceği için çok heyecanlı.
Bu durumdaki işte insanlara yardım etmek bence çok önemli. Çünkü bu çocuk bu çocuğun da belli bir bakıma ihtiyacı var ve bunu sağlayabilmek bence çok iyi bir duygu.